Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz şöyle güzel turkuaz rengi bir bebe yünüyle başlayacağım. Kamerada biraz mavi görünüyor ama ipim çok güzel bir turkuaz rengi. Harika bir modelimiz var. İnşallah siz de beğenir, benimle yaparsınız. Kullanacağım şiş üç buçuk numara. İpim orta kalınlıkta. Siz yapacağınız ipe göre şişinizi tercih edebilirsiniz. Modelim oldukça kolay ve gösterişli harika bir model. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı da beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hadi hep birlikte başlayalım. Modelimize ilmek alarak hemen başlayalım. Şöyle aldım şişimi. Ee, bu model için her modele yani şey dilim olarak e, altı ilmek artı bir, iki de kenar ilmek olarak başlamanız gerekiyor. Yani altı ilmekten sonra bir tane artı yapacağız. iki tane de kenar ilmeği bırakacağız. Siz yapacağınız örgüye göre sayısını ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle küçük bir anlatım yapacağım. Bu model bayan yeleklerinde, bluzlarda, isterseniz bebek örgülerine de uygun, yani istediğiniz örgüde uyarlayabileceğiniz çok amaçlı bir örgü modeli. Evet, şöyle ayarlayalım hemen. altı tane bir model için, altı tane bir model için, altı da şöyle bir model için artı bir koydum. iki de hemen kenar ilmeği alalım. Yani yirmi bir ilmek üzerinden ben başlayacağım. Şu şekilde. Şişimi aldım hemen. İlk sıramızda, yani bu ilk sıraya mahsus. Ondan sonra model zaten kendini tekrarlayacak. Burada yapmamız gereken, ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi ördüm. Bir ters ilmek, kenar ilmekten sonra bir tane ters ilmek ördüm, iki tane düz. Bakın bu şekilde bir ters, iki düz. Modeli bu şekilde kurulumunu yapıyoruz. Yani ilk sıra olarak böyle yapacağız. Üzerine modelimizi kuracağız. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz. Yanlışlık yapmayalım. Şöyle arada bir de kontrol edelim. Bir ters, iki düz. Bir ters, iki düz, bir ters. Tersle başlamıştık, tersle bitirdik. Kenar ilmeğini de ördüm. İlk sıramızı yaptık. Şimdi modelimizin kurulumuna geçiyoruz ve modelin ön yüzündeyiz. Yani şu anda birinci sıra diyelim. Bu model kurulumu için ayarladık. Birinci sıradayız. Şimdi sırada bir tane düz ilmeğimiz var. İlmeğin içinden değil de bakın şuradan değil, bir altından. Bir altından şuradan batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve şişimden bırakıyorum. Şu şekilde. İki tane ters yaptım. Birinci düzümüzde bu şekilde yapmıştık. Şimdi ikinci düzümüzde aradan çıkartıyoruz. Bakın. Şu ikisinin arasından bir tane ilmek çıkarttım. Bir doladım ve ilmeğimi ördüm düz şekilde. İkinci düzde de bunu yaptık. Şimdi iki tane ters örüyoruz. Aradaki iki tersimizi ördük. Yine düze geldik. Başta ne yapmıştık şurada? Alttan almıştık. Bakın şu ilmeğin içinden değil, altından şuradan batıyoruz ve ilmeğimizi çıkartıp şişimizden bırakıyoruz diğer ilmeği. İki tane tersimiz var hemen sırada, onları ördüm. Bir düzümüzde şöyle içinden batmıştık, alttan bir yüz, bir düzde üç tane ilmek çıkartmıştık. Tekrar alttan battık bir düzde. Şimdi sıra şu aradan ilmek çıkartıp bir ilmekten üç ilmek yapıyoruz. Bu yüzde ilk sırasında sadece şu düz ilmeklerde işlem yapılıyor. Tersleri ters olarak örüyoruz. Kafanız karışmasın. Oldukça kolay bir model. Şimdi sıra yine düz ilmeğe geldi. Alttan batıyoruz. İlmek çıkarttım ve bıraktım. İki tane tersimiz var.
Şimdi düz ilmeğe geldik. Bu defa aradan ilmek çıkarttım, doladım ve bir tane ördüm. Bakın üç model üzerinden anlatacaktım. O modellerimiz oluşmaya başladı. Sırada iki tane tersimiz var. Modelimizin ön yüzünde birinci sırasındayız. Kenarda son kalan ilmeğimin de yine altından batıyorum şu şekilde. Şöyle ilmek çıkarttım ve şişimden çıkarttım. Kenar ilmeğimi de ördüm. Birinci sıramızı tamamladık. Arka yüzü ve ikinci sırasındayız. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. İkinci sırasındayız. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmekleri gördüğümüz gibi. Bakın bu ters ilmek, ters örüyorum. Düz ilmekleri düz örüyorum. İkinci sırada da bu şekilde sıra sonuna kadar ilmekleri gördüğümüz gibi. Yalnız şu üç tane artırma yapmıştım. Bir ilmekten üç tane çıkarmıştım. Onları ters. Onları da ters ördüm. Yine düz ilmeğimiz geldi. İki tane düz ördük. Ters. Gördüğümüz gibi ilmekleri örelim. Şu üç tane olan ilmeğimizi de üçünü de ters örüyoruz. Ters ördüm, ters ördüm, ters ördüm. üç ilmeği de tek tek ters ördüm. Diğerleri gördüğünüz gibi zaten ilmekler kendini gösteriyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde geldik. İki tane düzüm var, ördüm. Son ilmeğimi de ters ördüm. Kenar ilmeğini de ördüm ve ikinci sırayı da tamamladık. Modelimizin üçüncü sırası ve ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimiz düz ilmek. Yine alttan batıyoruz. Bakın şuradan. Şuradan battım, ilmek çıkarttım ve bıraktım. Şurada ipim kaçmış, onu aldım. Tellenmiş şöyle ipim. O şekilde ördüm. Bir tane ters örüyorum. Bakın bir tane ters ördüm.
Ve şu ortada artırma yaptığımızı şimdi eksilteceğiz. Bir ilmekten üç ilmek çıkarmıştık ya, onu şimdi eksiltiyoruz. Ben bu taraftan alamıyorum, bana ters geliyor. Şöyle şu şekilde alamadığım için ilmeklerin yönünü değiştiriyorum. Böyle daha kolay geliyor bana. Eğer siz o şekilde yapabiliyorsanız öyle yapın. Yap, benim gibi yapamıyorsanız da ilmeklerin yönünü değiştirin. Bu daha pratik oluyor. Ve ikisini bir aldım, kestim burada yani. Artırmıştık bir önceki sırada. İkinci sırada artırmıştık. Şimdi üçüncü sırada kestik bunu. Ortadaki ilmeği düz ördüm. Şimdi bu tarafa, sol tarafa keseceğiz. Onun yönü tamam. İkisini bir aldım ve düz ördüm. Kestim. Bakın kestim arkadaşlar orayı da. Bir tane tersim var. Düz ilmeğe geldik yine, arada şöyle direk gibi olacak şimdi bunlar. O ilmeğe geldiğimizde tekrar alttan alıyoruz. İlmeğin içinden değil, bir altından, şöyle bir ip altından aldım. Bir tane ters ördüm. Yine ilmeklerin yönünü değiştireceğim. Şu üçlü ilmeğe geldik. İlmeklerin yönünü değiştirdim şu iki ilmeğin. Sağa doğru keseceğiz çünkü. Ve kesme işlemini yaptım. İki ilmeği bir aldım, düz ördüm. Ortadakini düz ördüm. Ve sola doğru kesme yaptım. İkisini bir aldım yani. Bir tane tersim var. Ördüm. Düze geldik. Yine alttan batıyoruz. Bıraktım. Bir tane ters ördüm. İlmeğin yönünü değiştirmeye geldi sıra. Değiştirdim. Dediğim gibi siz şu yan taraftan şöyle örebiliyorsanız örün, ama öremiyorsanız da benim gibi ilmeklerin yönünü değiştirebilirsiniz. Ortadakini düz ördüm. Şimdi sol tarafa doğru kesme yaptım ve ilmek sayımız tekrar aynı sayıya döndü. Bir tane ters zaten gösteriyor kendini. Son düze sıra geldi. Alttan batıyoruz yine. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sıramız ve arka yüzündeyiz. Modelimiz dediğim gibi dört sıradan oluşuyor. Arka yüzünde de yine ilmekleri gördüğümüz gibi bakın. Ters ilmek, düz. Şimdi sırada üç tane tersim var.
Üç tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm. Gördüğümüz gibi bakın arkadaşlar. Aynı ilmekleri gelişi gibi örüyoruz. Tersi ters, düzü düz. Dördüncü sıra ters yüzündeyiz modelimizin. Bu sırayı bitirirsek modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Dördüncü sırayı da bitirdik. Model oluşmaya başladı bakın. Şöyle. İsterseniz hemen bir kez daha kurulumunu yapalım. Daha anlaşılır olsun. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ne yapıyorduk burada? Bakın şu direk gibi olan düzlerde dümdüz çıkacak. Bunlar hiçbir işlem yapılmıyor. Sadece ilmeğin içine değil bir altına batıyoruz. Şuraya. Battım, ilmeği aldım ve şişimden bıraktım. Bir tane ters ördüm. İki tane tersimiz olması gerekiyor. Şunun birini de hemen ters örüyoruz. İki ters. Bir düz, iki ters ördüm. Ortadaki düz ilmeğimizin kenarından bakın arkasından boşluktan ilmek çıkartıyorum. İpimi doluyorum, örüyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkarttık yine. Şimdi iki tane tersimiz var. Ters, ters ördüm. İki ilmek ters ördüm. Düze geldi. Şu ortadaki düze geldi. Yine alttan batıyorum ve şişimden çıkartıyorum. İki tane tersimiz var. Bir, iki ters. Ortadaki düzde arkadan batıyorum. Şu şekilde ilmek çıkarttım, doladım ve ördüm. Bir ilmekten üç ilmek yaptık. İki tane tersim var. İki ters ördüm. Düz ilmeğe geldim. Yine alttan batıyorum. İlmeğimi çıkarttım ve şişten bıraktım. İki tersim var. Ördüm. Ortadaki düze geldiğimizde yine arkadan şöyle iki ilmeğin arasından ilmek çıkarttım, doladım ve ördüm. İki tane ters. Son düze geldim ve alttan bakın ilmeğin içinden değil bir alttan batarak çıkarttım ilmeğimi. Modelimizin ikinci kez kurulumunu yapıyoruz. Ön yüzünde birinci sırasındaydık. Şimdi arka yüzü ve ikinci sırasına geçtik.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters, ters ördüm. Düz ilmek, düz ördüm. Bir ters, bir düz. Şimdi ne yapıyorduk? Şu ilmeğim de düz, bakın görünüyor zaten. İki düz yaptım. Bir ters, kenar ilmeği, bir ters, iki düz ördüm. Şu üçlü ilmeğimiz var, artırma yaptığımız, onları ters örüyorduk. İlmeklerimi ters ördüm. Sıradaki ilmeğim düz, düz ördüm. Yine düz, iki düzümüz vardı, iki düz ördüm. Bir ters, iki düz. Üçlü ilmeğimizi ters, üçünü de ters ördüm. Sıradaki ilmeğimiz düz, düz, bir ters, bir düz, bir düz ve üç tane olan ilmeğimizi üçünü de tek tek ters ördüm. Şöyle hemen düzeltiyorum ve ters ördüm. Düz ilmeğimizi düz ördüm, düz ördüm. Arka yüzünde dediğim gibi ilmekleri gördüğünüz gibi örüyoruz. Sadece o üçlü artırma yaptığımızı ters. Hani ilk sırası olduğu için onda şaşırmayın. Üçüncü sırasında ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu düzlerde ne yapıyorduk? İlmeğin içinden değil, bir alttan batıyorduk. Battım ve ördüm. Bir tane ters ördüm. Şimdi kesme yapacağız. Bir öncekinde artırmıştık şu üçlü ilmeği. Şimdi kesme yapıyoruz. İlmeklerin yönünü değiştirdim. Sağa doğru kesme yapacağım için ve ikisini bir alarak kestim. Ortadaki ilmeği düz ördüm. Şimdi sola doğru ikisini bir aldım ve kestim. Bir tane ters ördüm. Sıradaki şu düz olan ilmeğimizi arada alttan bakın, ilmeğin içinden değil alttan aldım ve ördüm bıraktım. Bir tane ters ördüm. Bu tersle şu düzü yer değiştiriyoruz. Bu şekilde bakın. Bu şekilde değiştirelim.
Ve ikisini bir ördüm ve kesme yaptım yani. İlmeklerimizi tekrar eski sayısına getirdik. Bir tane düz örüyorum, ortadaki düzü. Şimdi sola doğru ikisini bir aldım ve kestim. Bir tane ters ördüm. Düz ilmeğimize geldik, şu ortadaki. Alttan ördüm, bıraktım. Bir tane ters ördüm. İlmeklerin yönünü değiştirelim ve kesme yaptım değiştirdikten sonra. Sıradakini düz ördüm. Zaten düz ilmek. Bu son ilmeğimizi de kesme yaptık. Bakın sola doğru da kesmeyi yaptık. İlmeklerimizi geri eski sayısına getirdik. Bir tane tersimiz var ve kenardaki şu düzümüzü de yine alttan alarak şöyle ördüm ve kenar ilmeğimi de ördüm. Modelimizi iki kez kurduk arkadaşlar. Şimdi yine arka yüzünde de ne yapıyorduk? Aynı ilmekleri gördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. Anlaşılmadıysa videoyu baştan izleyebilirsiniz. Soracak sorularınız varsa sora-, yorumlarda yazıp sorabilirsiniz. Modelimiz gayet güzel, kullanışlı bir model. Şöyle arka yüzü, ön yüzü. Ben büyük bir parçada yapmıştım ama hemen onu size göstereyim. Bakın modelin ilerlemiş hali böyle. Tabii küçükken şöyle fazla model kendini göstermiyor. İlerlemiş halinde bakın tam ortaya çıktı. Dediğim gibi bayan yeleklerine ben daha çok yakıştırıyorum bu modeli. Yeleklik yünlerle şal yapımında da kullanabilirsiniz. Etol şallarda da kullanabilirsiniz. Şöyle deliksiz güzel bir model istiyorsanız ajursuz. Gayet uygun bir model. Arka yüzümüz de bu şekilde. Bakın şöyle tertemiz bir görüntüsü var. Kenarlarımız yine öyle. Gayet düzgün bir şekilde. Aynı size anlattığım şekilde bu ilerlemiş halini de yaptım. Bunu altı model üzerinden başlamıştım. Sizinle beraber yaptığımız ise üç model, yani yarıs-, yarısını yaptık. Onu da yine üç buçuk numarayla çalıştım. Bu modelimizi de. Şöyle daha net göstereyim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.